Miralem Pjanic, Sergen Yalçın'ın gollerini izleyerek motive oluyordu. Boşnak oyuncu profesyonel futbola Fransız ekibi Metz'te tanıştı. Ardından yetenek avcısı Lyon 7,5 milyon liraya bonservisini aldı. Asıl çıkışı İtalya'da Roma formasıyla yaşadı. The Guardian dünyanın
Ben Pjanic'i Juventus'ta oynarken seyrediyordum mesela eskiden. Ben diyordum ki ya bu ne biçim oyuncu ya? Bu ne inanılmaz bir oyuncu. Hatta bana Pjanic'i alalım mı dedikleri zaman ben şaşırdım. Ben şaka yapıyorlar zannettim herhalde. Şaka mı yapıyorsunuz falan dedim ben. Yok hocam, adam dediler gelmek istiyor dediler. Dedim <laughs> hemen gelsin. Ben inanmadım ilk, şaka yapıyorlar zannettim bana. Ama adamı, oyuncuyu ben kendim seyrettim. İnanılmaz. Hala inanılmaz yetenekli bir oyuncu. Bak ben sana söyleyeyim. Sen bakma adam kötü oynadı, performansı düşüktü. Temposu çok düşmüş son zamanlarda ama ayaklar mayaklar inanılmaz oyuncu Pjanic. Çok iyi oyuncu.
Yazmadım seni daha. Sevmeye ayırdım tüm zamanları. Yazmaya bu yüzden vaktim olmadı. Düşünmeye başlayınca seni, ki bu bir önceki düşünmenin sonundan çok öncedir. İnan ki dağlar, taşlar, inan ki bulutlar, yağmur ve kar, toprakla su ve gökyüzü, güneş, ay ve yıldızlar, onlar da benimle birlikte ve onlar da benim kadar seni düşünürler.